HDG Serials.
Türkiye'nin en büyük kickboks ve boks organizasyonu Mega Fight Arena'ya hepiniz hoş geldiniz. Bu büyük organizasyon saat 20 itibariyle uluslararası yayında olacak ve Prime Fight HD aracılığıyla 110'dan fazla ülkede bu olağanüstü gece dünyanın dört bir yanındaki spor severler tarafından izlenecek. Saat tam 8'de başlayacak CanlıYayın öncesinde elbette Mega Fight Arena ringi boş kalmayacak. Ve sizlerle boks heyecanını yaşamaya başlayacağız bile. Ama merak ediyoruz. Mega Fight Arena heyecanı için hazır mıyız İstanbul? Ve işte gecenin ilk maçı boksta hafif ağır siklette 3'er dakikalık 4 round üzerinden bir mücadele. The first battle of the night in light heavyweights for 3-minute round of boxing and 81 kilos. First in the blue corner. Önce mavi köşede representing Syria, Suriyeli boksör Ghaıth Shahada. Shahada. And his opponent in the red corner ve rakibi kırmızı köşede representing Türkiye, Türk boksör geliyor ringe, Burhan Yazıcı.
Değerli dövüş sporu severler, Mega Fight Arena 3 gecesine hepiniz hoş geldiniz. Sinan Erdem Spor Kompleksi'nde gerçekleştiriliyor. Mega Fight Arena 3 gecesi ve alt kartla birlikte maçlarımıza başlıyoruz. Çok yoğun bir programla karşınızda olacağız.
Burhan Yazıcı.
Toplamda 15 mücadele bugün ekranlara taşınacak değerli spor severler.
Introducing first the blue corner, önce mavi köşede representing Syria, Suriyeli boksör, 20 years old, standing 1 meter 80 tall, weighing 80 kilos.
Anonslar için Mustafa Özben'e gidiyoruz şimdi.
His professional record, 15 bouts, 5 wins, 2 coming in the way on knockout, 9 losses and 1 draw. 20 yaşında, 1.80 boyunda, 80 kilogram ağırlığında, profesyonel boksta 15 maç yaptı. 5'ini kazandı, 2 kez knockout etti rakiplerini, 9 kez mağlup olurken bir kez de berabere kaldı. Ghaıth Shahada! And his opponent in the red corner ve rakibi kırmızı köşede representing Türkiye, Türk boksör. Trained by Apache Serkan, a fighter of Apache Fight Academy. Apache Serkan yapıyor antrenörlüğünü. Apache Fight Academy boksörü. 24 years old, standing 1 meter 81 tall, weighing 81 kilos. His professional boxing career, 3 fights, 3 wins, 1 coming in the way of knockout. 24 yaşında, 1.81 boyunda, 81 kilogram ağırlığında profesyonel boksta 3 maç yaptı. 3'ünü de kazandı. Birinde knockout etti rakibini. Altın Çocuk, The Golden Boy, Burhan Yazıcı. And the ring referee, karşılaşmanın ring hakemi Mr. Nebil Erensoy.
Değerli seyirciler, Mega Fight Arena 3 gecesinde alt kartla birlikte başlıyoruz.
Mega Fight Arena tüm heyecanıyla başlıyor.
Mustafa Özben anonsları gerçekleştirdi.
Üçer dakika, 4 round.
Ben Can Ayhan mikrofonda olacağım. Bugün boks ve kickboks karşılaşmalarını takip edeceğiz.
Hafif ağır siklette gecenin ilk boks maçı.
Boksla birlikte perdeyi açıyoruz.
In light heavyweight division, for 3-minute rounds of boxing.
Ghaıth Shahada, Suriyeli isim. Toplamda 15 maçlık bir tecrübesi var. Rakibi ise Burhan Yazıcı, Golden Boy, Altın Çocuk lakaplı sporcu. Az evvel anonslarda da takip ettik. Toplamda 3 maç, 3 galibiyet, namağlup karnesini bu karşılaşmaya getiriyor. Burhan Yazıcı hiç mağlup olmadı. Bir maçını da knockout'la kazandı. Öte yandan Ghaıth Shahada 15 karşılaşmasında 5 galibiyeti var. 9 mağlubiyet, 1 beraberlikle kariyerine devam ediyor. 5 galibiyetinin ikisinde rakiplerini bitirmeyi başardı değerli seyirciler. Bugünün devamında kickboks karşılaşmalarını takip edeceğiz ve sonrasında Türk sporcularımız da kemer maçlarına çıkacak. WBC Uluslararası Gümüş Orta Siklet kemeri için Serhat Güler, Juan Diego Ortiz'le mücadele edecek 3 dakikalık 10 round üzerinden. Sonrasında da Yon Caicedo, Avni Yıldırım'la karşı karşıya geliyor. WBC Uluslararası Hafif Ağır Siklet kemeri ortada olacak bu karşılaşmada. Caicedo Yıldırım eşleşmesinde. O da yine 10 round üzerinden gerçekleştirilecek bir kemer maçı olduğu için değerli seyirciler, günün programı az evvel de ifade ettik. Epey yoğun, toplamda 15 karşılaşma sizlerle buluşacak.
DJ Furkan Güneş keyifli müzikleriyle bizlerle birlikte olacak gece boyunca Mega Fight Arena 3'te iki boksör yapıyor son hazırlıklarını ve Mega Fight Arena'nın açılış maçında her iki boksör için de duyalım alkışları lütfen salonda.
Aynı zamanda konserler var, etkinlikler var. Dolu dolu bir gün sizlerle buluşuyor bugün Sinan Erdem Spor Kompleksi'nde.
Mega Fight Arena başlıyor.
Anonslarla birlikte tribünlerde daha fazla maçın içerisine, organizasyonun içerisine çekildi. İlk karşılaşma öncesi hakem sporcuları yanına davet ediyor. Mavi köşede Ghaıth Şahada, kırmızı köşede Burhan Yazıcı.
Round 1, birinci round.
Mücadele başlıyor. Sarı renklerin dolduğu şortuyla Burhan'ı izliyoruz. Siyah renklerin hakim olduğu şortuyla da Ghaıth Şahada ringde. Bir sol direkle başladı. Şahada gardı sıkı tutuyordu. Bir sol direk daha. Ringin merkezinde başladı. İki sporcu. Toplamda dördüncü galibiyetini arıyor Burhan Yazıcı. Altıncı kez zafer elde etmek istiyor Şahada. Gövdeye bir vuruş, ardından sol sağ ikili vuruş kombinasyonu. Bir aparkat geldi, iplerden çıkıyor Ghaıth Şahada. İkili vuruş kombinasyonu gelmişti Burhan'dan, bir kontra ardından bir sağda gövdeyi de hedeflediği vuruşlar var. Burhan Yazıcı'nın iplere sıkıştırdı. Şimdi clinch'te bir sağ geldi. Kafaya doğru bir sağ, ardından gövdeye doğru bir sağ, yumruk çeşitliliğini ortaya koymaya çalıştı Burhan. Farklı noktaları hedefledi. Sol direğini kullanmaya çalışıyor Şahada karşılaşmanın başında. İki oyuncu arasında sadece bir santimlik bir boy farkı var. Burhan Yazıcı daha uzun durmasına rağmen büyük bir boy farkından da söz edemiyoruz. 4 yaş daha büyük sporcumuz 24 yaşında. Şahada ise 20 yaşında. Sağı savurdu Burhan Yazıcı. Kontralar boşa gitti. Hakem araya giriyor. Alkış alıyor Burhan'ın yumrukları. Sağıyla birlikte rakibi epey zorladı az evvel. Yine yakın mesafede baş bölgesinde bir vuruş, gövdeye bir sağ geldi.
Gövdeye bir sol daha, sol aparkat boşa gidiyor. Bu gövdeye vuruşların etkisini maç içerisinde görebilir Burhan Yazıcı. Sağda geldi şimdi. Bu yumruklar tabii ki Sinan Erdem Spor Kompleksinde tribünleri de hareketlendiriyor. Günün açılış karşılaşmasında bir sol. Gövdeye bir sol daha Burhan'dan. Aparkatlar boşa gidiyor. Bir aparkat daha sol kroşe ardından. Şahada özellikle mesafede kanat açıklığının da faydasıyla birlikte vuruşlarına gitmeye çalışıyor. Direkt yumrukları daha fazla devreye soktu ilk round itibarıyla. Şimdi bir sol net isabeti var Şahada'nın direkt yumruğuyla. Yine clinch'te iki isim. Son 20 saniye değerli spor severler. Bir sağ aparkat gördük Ghaıth Şahada'dan. Hafif ağır siklette 81 kiloda eşleşti iki sporcu günün açılışında. Bir sağ daha ve ilk round bu şekilde tamamlanıyor değerli seyirciler.
HDG Serials.
Az evvel de ifade ettik. Şahada biraz daha mesafeden direkt yumruklarına gitmeye çalıştı. Mesafe kapandıkça Burhan Yazıcı daha fazla hücum planını ringe getirecek fırsata sahip oldu. Sağıyla birlikte özellikle hem aparkatı aradığını gördük, hem de gövdeye vuruşlarla rakibin kondisyonunu hedef alan darbeler Burhan Yazıcı'dan. Round arasında sporcular direktiflerini alıyorlar. Az sonra konserler olacak. Duygu Atakan konseri var. Willy William konseri olacak. Yine dans şovları bu geceye eşlik edecek sevgili spor severler. Tanıtımlarla birlikte, açılış anonslarıyla birlikte kickboks karşılaşmalarına geçiş yapılacak bu maçın ardından. Üst üste kickboks karşılaşmalarımız olacak ve sonrasında boks maçları için bir kez daha ringe odaklanacağız. Gecenin ilerleyen dakikalarında da az evvel belirttik, kemer maçları siz değerli seyircilerimizi bekliyor. Hakem ikinci round için hazır, sporcuları kontrol etti ve ikinci round başlıyor. Karşılıklı fake'ler var ikinci roundun başında. Gövdeye bir sol denemesi Burhan Yazıcı'dan. Karşılıklı yumruklar, yakın mesafede bir kırışma isabeti buldu Burhan Yazıcı. Sağ aparkat boşa gitti. Bir sağ daha geliyor. Bunları çok etkili kullandı Burhan ilk roundda da.
Karşılıklı yumruklar. Her darbe büyük bir etki yaratabilir tabii ki. Şimdi bir sağ geldi. Hakem araya giriyor değerli seyirciler. Tekrar ayırdı mücadeleyi ve başlattı. Sağ kroşesi boşa gidiyor. Ghaıth Şahada'nın bir mesafe açıldı yeniden. Yine iplere yakın Ghaıth Şahada. Özellikle yakın mesafede vuruşlarına gitme şansı yakalamıştı Burhan Yazıcı. Sol geliyor Burhan'dan, gardlı yumuşadı bu yumruk. Direkt yumruk ardından gövdeye bir solla Ghaıth Şahada hücum etti. Son 1,5 dakikaya giriyoruz artık ikinci roundda değerli spor severler. Sol boşa gitti. Tabii ki roundlar ilerledikçe kondisyonlar da biraz zorlanacak. Baş hareketleri, sporcuların savunmaları bakalım ne kalitede kalacak değerli seyirciler. Sürede ilerledikçe kaldır ellerini diyor işte köşe Burhan Yazıcı'ya. Yorgunluk gardın da düşmesiyle kendisini ringde gösterebiliyor. Hiç kuşku yok ki. Sol geldi. Gardı daha yüksekte tutan Şahada tabii ki bu gövdeye yumrukları daha açık hale getirebilir. Bunlardan istifade etmeye çalışıyor Burhan. Biraz kondisyon düştü gibi iki tarafta da. Özellikle roundun ilk bölümünde karşılıklı darbelerle beraber yorucu bir sekans oynadı. Hem Şahada hem Burhan Yazıcı. Hakem yakından takip ediyor pozisyonu. Sağ geldi Burhan'dan, bir an dengesini kaybetti. Ardından bir sağ Ghaıth Şahada. Sağ aparkat geliyor sporcudan. Bir aparkat daha geldi. Son 25 saniyenin içerisindeyiz ikinci roundda. Ghaıth Şahada'nın Burhan'ı başından aşağıya doğru çektiğiyle alakalı bir uyarı vardı köşeden. Hakem dikkatli seyrediyor pozisyonu. Sağ geldi. Sert bir sağ yalnız Burhan'dan. Tribünden de tepki aldı bu yumruk fakat süre kurtarıyor burada Ghaıth Şahada'yı. Çok daha hasar verici olabilirdi o yumruğun devamında gelen darbeler. Fakat round arasına gidiyoruz değerli seyirciler.
HDG Serials.
4 round üzerinden bu karşılaşma kurgulanmış vaziyette hafif ağır siklette 81 kiloda Burhan Yazıcı namağlup karnesini bu karşılaşmaya getirdi. Golden Boy, Altın Çocuk lakaplı Burhan Yazıcı Burada da galibiyet alıp zafer elde edip Sinan Erdem'den yine namağlup şekilde ayrılmak istiyor. Mega Fight Arena 3 gecesinin açılış maçında işte round'dan araya yansıyanlar görüntüye yansıyor, geliyor. Yakın mesafeden Ghaıth Şahada'nın bulduğu isabetler ekranlarımızda ve Burhan Yazıcı'nın vuruşları. Üçüncü round start aldı mücadelede. Birbirini ölçüp tartıyor sporcular, karşılıklı fake'ler round'un hemen başında. Sol sağ ikili kombinasyon Ghaıth Şahada'dan. Yine direkt yumruk geldi. Tam Burhan Yazıcı vuruşuna gitmeye çalışırken bir kontrayla yakaladı Ghaıth Şahada Burhan'ı. Bir önceki rounda göre daha az bir yoğunlukla startı verdik. Üçüncü rounda sağı boşa savurdu Burhan Yazıcı. Sol sağ geldi Ghaıth Şahada'dan. Sol isabeti var Şahada'nın, biraz gardta da yumuşadı. O yumruk gardını yukarıda tutmaya çalışıyor Burhan Yazıcı. Bir önceki roundda bu konuyla alakalı köşesi kendisini uyarmıştı. Clinch'in ardından sağ sol tam açılma esnasında sağ geldi Ghaıth Şahada'dan. Son 1,5 dakika artık 3. roundda. Sağ direk ardından sol. Baş hareketliliğini kaybetmemesi gerekiyor sporcuların bu vuruşlardan kaçınmak istiyorlarsa. Yine yakın mesafede clinch'te iki isim. İkinci round'dan bu yana görüyoruz bu pozisyonu. İlk roundda da yine iplere yakın tutup Burhan Yazıcı rakibini vuruşlarına gitmeye çalışmıştı. Sağ direk geldi. Şimdi bir sağ boşa gidiyor Burhan Yazıcı'dan. Burhan da bir şeyler göstermek istiyor vuruşlarıyla rakibine. Ve işte yerinde takip eden seyirciler de zaman zaman önemli isimler de ekranlarınıza yansıyacaktır. Sinan Erdem Spor Kompleksinde maçların da ağırlığı giderek artacak, tribünlerin de giderek full kapasiteye ulaşmasını bekliyoruz. Bu güzel gecede Üçüncü roundda son 20 saniyenin içerisindeyiz. Sol isabeti geldi Şahada'dan. Süreyi eritiyor iki sporcu bu roundun sonunda. Pasif kaldığını görüyoruz. İki isminde yanal hamleler ve round tamamlanıyor değerli seyirciler. Üçüncü roundun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Karşılaşmada son rounda geçiş yapılacak az sonra.
HDG Serials.
Değerli seyirciler, RGTV ve HDG Serial Sports TV YouTube kanallarında sizlerle birlikteyiz, yayındayız. Mega Fight Arena 3 gecesini ekranlarınıza taşıyoruz. Boksla perdeyi açtık. Az sonra kickboks karşılaşmalarıyla da sizlerle birlikte olacağız. Aynı zamanda konserler var demiştik. Duygu Atakan, Willy William etkinliklerinden bahsetmiştik. Günün ilerleyen dakikalarında kapanışta da farklı sanatçıların şovlarıyla, dans şovlarıyla birlikte gece renklenecek.
Seconds out.
Ekranlarınızın başından ayrılmayın lütfen.
Round 4.
Ringin merkezine geldi Ghaıth Şahada.
Dördüncü ve son round.
Son round öncesinde şimdi Burhan Yazıcı da hazır ve round başlıyor. Oldukça da tempolu bir başlangıç yapıldı. Burhan şu anda rakibinin üzerine doğru gidiyor. Sık yumruklarla bir sol geldi. Sağ baş bölgesine doğru sol isabeti var Burhan'ın. Sağ aparkat geldi yakın mesafeden. Burhan Yazıcı. Round'un başlamasıyla birlikte sol şeride geçti. Gazlamaya başladı Burhan. Ghaıth Şahada'nın daha kontrolde olduğu bir üçüncü roundun ardından maçı etki etmek istiyor Burhan Yazıcı, Golden Boy, Altın Çocuk. Sağ geldi, kuvvetli bir sağ olabilirdi. Yine yakın mesafe sağ aparkat, ardından bir aparkat da Şahada'dan geliyor. Kaldır ellerini ve vur talimatı verildi. Bu arada işte ünlü simalar da takip ediyor. Geceyi gördüğünüz üzere canlı bir atmosfer var Sinan Erdem Spor Kompleksinde. Bir açılma görüyorum Burhan Yazıcı'nın burnunda, yanlış seçmediysem eğer. Dördüncü roundla birlikte bir açılmada yaşandı. Yakın mesafede bir sağ geldi Burhan'dan. Sağ aparkat yine bir kez daha, bir tane daha. Köşede sağ kroşe istiyor.
Dördüncü ve son roundun içerisindeyiz. Kontrayla Şahada yakaladı rakibini. Burhan Yazıcı zaman zaman gardı indiriyor. Tabii ki sporcular maçın yorgunluğuyla, o düşünsel tempoyla, yoğunlukla birlikte zaman zaman çok temel şeyleri de unutabiliyorlar. Köşe burada devreye giriyor. Hatırlatmalarını yapıyor Burhan Yazıcı'ya köşesi. Son bir dakikanın içerisindeyiz mücadelede. Mega Fight Arena 3 gecesinin açılış maçında. Sağ geldi Burhan Yazıcı'dan. Bir baş eskiviyle kaçıyor rakibin solundan. Hakem ayırdı iki sporcuyu. Süre erimeye devam ediyor. Sağ boşa gitti. Sağ aparkat isteği vardı Şahada'nın ama gardta kaldı. O deneme. Clinch devam ediyor yakın mesafede. Fizikleriyle rakibini yormaya da çalıştı iki sporcu. Sağ geldi karaciğere doğru, ardından sağ boşa gidiyor Burhan'dan. Tempoyu arttırıyor iki isim. Karşılaşmayı kuvvetli bitirmek istediler ve eşleşmede 4 round tamamlanıyor. Alkışlar Ghaıth Şahada ve Burhan Yazıcı için.
HDG Serials.
Yavaş yavaş tribünler doluyor, koltuklar doluyor. Bu alt kart karşılaşması değerli seyirciler. Bu gecede konserlerle birlikte anakart başlayacak kickboks karşılaşmalarıyla. Karşılaşmanın hakeminin yanına geldi. Ghaıth Şahada, Burhan Yazıcı onu takip ediyor. Resmi kararı Mustafa Özben'den duyacağız.
Değerli misafirlerimiz, hakemler değerlendirmelerini yaptı, bir karar verdi ve müsabakayı puana kazanan winning on points, Blue Corner, mavi köşe, Ghaıth Şahada.
Mavi köşe kazanıyor. Ghaıth Şahada kazanıyor. Hakemlerin puanlamasıyla karşılaşmayı 4 roundun ardından galip tamamladı. Mavi köşede Ghaıth Şahada değerli seyirciler, Suriyeli dövüşçü toplamda 16. mücadelesinde 6. zaferini elde etmiş oldu. Böylece 20 yaşındaki sporcu. Sevgili seyirciler, RGTV ve HDG Serial Sports TV'de yayınımız tüm akşam boyunca devam edecek.
Az sonra yayının başından itibaren bahsettik. Duygu Atakan konseri ve devamında Işık Şovu ile beraber Willy William performansı ekranlarınıza gelecek. Dans şovları da onunla birlikte yine bu geceye renk katacak. Sonrasında Fatih Şeliman, Sinan Çağla'yla karşı karşıya gelecek Kickbox'ta 83 kiloda gecenin ilk maçını sizlere aktaracağız. Şimdi konserler öncesinde kısa bir ara sizlerden rica ediyoruz.
HDG Serials.